Abiler cümleten selamünaleyküm. 9 milimi 11 milim ölçülerinde Osmanlı Çekoslovak değil abiler. Şimdi ben size bir tane Osmanlı Çekoslovak'ımı göstereceğim. Hangisi daha çok Osmanlı Çekoslovak'a benziyor bana söyleyin. Abi muazzamlık budur ya. Ben size söyleyeyim. İşçilik budur, görsel budur. Çok üst düzey bir tespih. Bakın bunu kolay kolay gerçekten böyle yeni malzeme olarak göremezsiniz. Bu malzeme öyle dökülmüş malzemeler değil abi. 3-5 yıllık malzemeler. Yeni malzeme tabii. İsmi bizim gözümüzde yenidir ama abi işte birisi Osmanlı Çekoslovak, diğeri değil ama bana yani birine hangisini almak istersin dersen abi ben şu 6 milyarlık tespihi bırakırım. 500 liralık şu tespihi alırım. Bilemem ki. Deyin ki dokusu abi bu daha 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 güzel. Dokusu çekimi daha güzel. Tabii bu objedir. Bunun yeri, tadı, lüksü ayrıdır. Evet abiler, aldım diyen bir abimize 9 milim 11 10 milim ölçülerinde Osmanlı Çekoslovak benzetme çok güzel bir malzeme. 500 TL hayırlı olsun. İnanın bulunmaz Hint kumaşı tadında rağbet görmesini istiyorum. Devamı olmayan üründür. Alan bin hayrını görsün.